Sevgili gençler merhaba. 2024-2025 eğitim öğretim yılı 9. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 2. dönem 1. ortak yazılı sınav senaryolarına yönelik soru örneklerinin çözümlerini paylaşacağım. Birinci soru ile başlayalım. 1. Ramazan orucu tutmak. 2. Teravih namazı kılmak. 3. Kurban kesmek. Numaralanmış ibadetlerin hükümlerini yazarak bu hükümleri açıklayınız. 1. Ramazan orucu tutmanın hükmü farzdır. Farz, yapılması kesin olarak emredilen, yerine getirilmesi zorunlu ibadetlerdir. 2. Teravih namazı kılmanın hükmü sünnettir. Sünnet, Hz. Muhammed'in yaptığı veya tavsiye ettiği, yapılması sevap olan ibadetlerdir. 3. Kurban kesmenin hükmü vaciptir. Vacip, İslam dininde yerine getirilmesi gerekli olan ancak farz kadar kesin olmayan ibadetlerdir. İkinci soruya geçelim. Kesin olan şey, ölüm gelinceye kadar Rabbine kulluk et. Hicr suresi 99. ayet. Bu ayette ibadet ile ilgili vurgulanan ilkeyi açıklayınız. Bu ayet ibadetin sürekli ilkesine vurgu yapmaktadır. İnsan ölüm ya da kıyamet gibi bir durum gelene kadar ibadetlerine kesintisiz devam etmelidir. Üçüncü soruya geçelim. Ey iman edenler! Yapmadığınız şeyleri niçin söylüyorsunuz? Yapmadığınız şeyi söylemeniz Allah katında çirkin bir davranıştır. Saf suresi 2 ve 3. ayetler. Bu ayetlerde ahlakın hangi yönüne vurgu yapıldığını açıklayınız. Bu ayetlerde ahlakın doğruluk ve samimiyet yönüne vurgu yapılmaktadır. İnsanların sözlerinin davranışlarıyla tutarlı olması gerektiğini işaret edilir. Sözün etkili olabilmesi davranışlarla desteklenmesine bağlıdır. Sevgili gençler, soru çözümlerini tamamlamış bulunmaktayız. Hepinize başarılar dilerim.